Avrupa ile Afrika'yı ayıran bu su yolu iki farklı medeniyetin hem buluşma hem ayrışma çizgisidir. Kartaca'dan Roma'ya, Endülüs'ten Haçlı Avrupa'sına geçit veren bir tarih çizgisi. Doğu ile Batı'yı ayıran Cebeli Tarık Boğazı ismini Endülüs Fatihi Tarık bin Ziyad'dan alır. Tıpkı tarihin seyrini değiştiren fethe tanıklık eden şu dağın ismi gibi. Cebeli Tarık, yani Tarık Dağı. Bundan tam bin üç yüz yıl önce otuz Nisan yedi yüz on bir tarihinde Tarık bin Ziyad bugünkü İspanya'ya ayak bastığında büyük fatihlere özgü iradeyle fethinin önündeki engelleri kaldırmakla işe başladı. Geri dönüşü olmayan yolculuğuna gemileri yakarak başlayacak ve tarihe geçecektir. beş bin kişilik ordusuyla ayak bastıkları topraklarda çöken Roma'nın mirasından arta kalan iç savaşlarla kendini tüketen Vizigotlar vardı. Bölge siyasi olarak krallar, soylular, rahipler arasındaki güç çekişmeleriyle yıpranmış, halk ise ezilmiş bir durumdaydı. Tarık bin Ziyad komutasındaki ordu hızla ilerleyerek bugünkü Jerez yakınlarında Birleşik Hristiyan ordusuyla karşılaştı. Fethin seyrini belirleyen bu meydan savaşında İslam orduları gelen takviye ile ancak on iki bin kişiden oluşuyordu. Karşı taraf ise yüz bin kişilik bir ordu toplamıştı. Günlerce süren savaşta büyük askeri dengesizliğe rağmen Tarık bin Ziyad galip gelecek, Kral Rodrik ölecektir.
Özellikle köylülere mülkiyet hakkının tanınması İslam'ın bu topraklarda kök salmasına neden oldu. Kölelerin durumu iyileştirildi, özgürleşmeleri teşvik edildi. Askeri tarih ne tür olaylarla dolu olursa olsun sekiz yüz yıla yakın devam eden İslam hakimiyeti bir medeniyetin yeşermesi anlamına geldi. Endülüs'teki İslam medeniyeti sadece Müslümanlar açısından değil, Batı Avrupa ve Hristiyan dünya içinde önemli dönüşümlere neden olacaktır. Avrupa'nın karanlık çağında sanat, bilim, mimari, hikmet, felsefe, tıp gibi alanlara parlayan bir güneş gibi doğdu. Kilise ve kralların baskısı altında ezilen halk, İslam yönetimi altında hızla Müslümanlaştı. Sarayın bir bölümünü oluşturan Cennetül Arif, bugün bile görenleri hayran bırakan bir bahçedir. Karlı Sierra Nevada dağlarından akan serin suların ahengi, Müslüman kültüründeki suyun yerine işaret eder. Suyun serinliğinde yükselen yeşillik, adeta sonsuza yükselen bir düşünce iklimini hatırlatır gibidir. Suyun kullanımı estetik olduğu kadar dönemi açısından bir mühendislik harikasıdır da. Zamanla Endülüs'ün Hristiyanlaştırılmasına dönüştü. Müslümanların İspanya'dan atılması, soykırıma dönüşen bir trajediyi meşrulaştıran bir tarih söylemi. Reconquista adına sadece Araplar değil, çoğunluğu oluşturan ve kökenleri Hristiyan olan yerli Müslümanlar da sürülüyor, katliamlara maruz bırakılıyordu. Endülüs şehirleri teker teker düşerken kuzeyde önemli bir ittifak gerçekleşti. Aragon kralı ile Kastilya kraliçesi evlenerek güçlerini birleştirmişlerdi. Böylece Endülüs'e son darbeyi vuracak güç birikimi sağlanmış oldu. Granada'nın kalbindeki tarihi Bibi Rambla meydanı. Her gün gelip geçen yüzlerce Granadalı'nın pek çoğu bu meydanda yaşananlardan habersizdir. Çünkü tarihin gördüğü en büyük kültür yıkımının burada gerçekleştiğini hatırlatacak hiçbir iz kalmadı.
Oysa bu meydan bir medeniyetin barbarca yıkılışının sembolü. Endülüs medeniyetinin kültür ve biliminin tüm birikimlerinin yakıldığı yerdi bu meydan. Tüm Arapça kitaplar evlerden, kütüphanelerden, medreselerden toplatılıp meydana yığıldı. Binlerce kitap toplandı. Avrupa'nın en büyük kütüphanesinde birkaç yüzle ifade edilen kitap olmasına karşın sadece Gırnata'dan yüz binlerce eser toplatıldı. Buldukları tüm Arapça kitapları yakan İspanyolların hışmından birkaç tıp kitabı kurtulabilmişti. Diğer bilimsel eserleri anlamaya birikimleri yeterli değildi henüz. Ve tarihin gördüğü en büyük kitap katliamı gerçekleştirildi. Bir medeniyetin birikimi günlerce süren alevlerin küllerine karıştı. Maddi kuvvet, bilgi ve hakikati katletmişti. Tarih on altıncı yüzyılın başı, yani Rönesans Avrupası. Artık İspanya'da Müslümanlar için karanlık günler başlıyordu. Ölümden kurtulmak için Hristiyan olduklarını ilan eden Müslümanlar, bu sefer de iyi Hristiyan olmadıkları için Engizisyon'un pençesine düştüler. İyi bir Hristiyan olmadıklarına dair en küçük kuşku üzerine Engizisyon'da yargılanıyor, ağır işkenceler altında itirafa zorlanıyorlardı. İşkencelere dayanıp sağ kalabilenler ise itiraf etmeleri istenen suçları kabul edip ağır cezalara çarptırılıyordu. Yüzlerce Müslüman Engizisyon kararıyla yakıldı. Hala kilise kayıtlarından bu olayların izi sürülebilir. Kilise, İspanya'yı kirli ruhlardan temizlemek için gizli Müslüman avına çıkmıştı. Endülüslülerin ana dili olan, hatta Hristiyanların da kullandığı Arapçayı konuşmak, okumak, yazmak yasaklanmıştı. En küçük şüphe Engizisyon'da yargılanmak için yeterliydi. Bunlar arasında en ilginç olanı hamama gitmek, Engizisyon'da yargılanmayı göze almak demekti. Her Morisko cuma günleri evlerinin kapısını açık bırakmak zorundaydı. Böylelikle cuma günü Müslümanlara ait herhangi bir ritüeli yapma durumlarında yakalanmaları mümkün olacaktı. Domuz eti ya da kesilmemiş hayvan eti yememek de büyük suçlar arasındaydı. Adamları Moriskoların gizli Müslümanlıklarını ortaya çıkarmak için her yola başvuruyordu. Kilisede günah çıkaran genç Moriskoları aileleri hakkında itirafçılığa ikna etme yöntemine bile başvurdular.
Küçük çocukların ailelerinden alınıp kilise okullarına gönderilerek Müslüman inancının gizlice de olsa öğretilmesinin önüne geçilmeye çalışıldı. Moriskolar sosyal hayatta da yoğun baskı altına alındı. Gerçekten Hristiyanlığı benimseyenler bile aşağılanıyor, ikinci sınıf vatandaş muamelesi görüyorlardı. Silah taşımaları, izinsiz şehir dışına çıkmaları, hatta sahil bölgesindeki şehirlerde yaşamaları yasaklandı. Hem kimliklerini değiştirmeye zorlanmış, hem de hayatta kalma imkanları iyice kısıtlanmıştı. Zaman zaman yerel çapta isyanlar çıkıyor, örgütsüz ve yeterli askeri tecrübeden yoksun bu isyanlar kanlı şekilde bastırılıyor, toplu cezalandırılmalara gidiliyordu. İsyanın çıktığı bölgedeki siviller, kadınlar, çocuklar köleleştirilip satılıyordu. Toplu cezalandırma uygulanıyordu. İspanya tahtında artık beşinci Carlos vardır. Kutsal Roma Germen İmparatoru unvanını taşıyan Carlos. Başlangıçta daha ılımlı politikalar izledi. Ancak bin beş yüz yirmi üç yılında bir ferman çıkartarak vaftiz edilmeyen Müslümanların vaftiz edilmesini, reddedenlerin köleleştirilmesini emretti. Engizisyonun tüm hızıyla yeniden devreye gireceği ve Müslümanlık belirtisi sayılan her durumda kişilerin Engizisyon'da yargılanacakları anlamına geliyordu. İspanyol Engizisyonu'nda her yıl yüzlerce Müslümanın yakılacağı süreç tekrar başlayacaktı. Arapça konuşmak, geleneksel Endülüs kıyafetleri giymek konusundaki yasak daha sıkı takip edilmeye başlandı. Buna uymayanların en ağır şekilde cezalandırılacağı kararı alındı. Müslüman ileri gelenler bu kararın adaletsiz olduğunu, uygulamanın ertelenmesini istediler. bin beş yüz yirmi altı yılında son çare olarak yöneticilere rüşvet vererek Engizisyon takibinden kurtulmaya çalıştılar. Nitekim aralarında topladıkları seksen bin duka altın karşılığı olarak yasakların kırk yıl ertelenmesini sağladılar. Her an bir yardım gelme ihtimali İspanyolların korkulu rüyasıydı. İçeriden çıkabilecek bir isyanın Osmanlı bağlantısı onlar için gerçek bir kabustu. Askeri dengeler ne düzeyde olursa olsun Osmanlı ilgisi Endülüs'teki gelişmeleri sürekli takip etti. Zira dönemin iki büyük imparatorluğu arasında Akdeniz'deki hakimiyet savaşı yaşanıyordu. Osmanlı ve İspanya. Moriskolar gizli mektuplarla Osmanlı'dan yardım istemeye hep devam ettiler. Bazen yardımın yolda olduğu söylentisi bile onları diri tutmaya yetiyordu. Bu kalın duvarlar sanki tarihin içinden yükselen çığlıklara sağır. Gırnata Engizisyonu yıllarca bu kalın duvarların içinde çalıştı.
Hristiyan Orta Çağ'ın karanlığı işte burada Moriskoların üstüne olanca acımasızlığı ile çöktü. İşkence altında can veren, yakılan binlerce mazlumun çığlıklarından izler taşıyor sanki. Bugün de adliye binası olarak hizmet görmesi tarihin bir ironisi gibi. altı yüz otuz yılında yazılan bu mektup, yaşanan trajedinin boyutlarını gözler önüne seriyor. bin altı yüz dokuzda Kral ikinci Felipe bizi ülkemiz İspanya'dan sürmeye karar verdi. Alicante limanında çok insan vardı. Çocuklar ve gençler ağlıyorlardı, kadınlar susuyorlardı ve hiçbir şey yapamayan kocalarına bakıyorlardı. Gökyüzü griydi ve çok güçlü esen rüzgar bir cenaze şarkısı söylüyordu. Hepimizin arkasında çok büyük bir tarih var. beş yüz yıllık bir tarih. Elhamra'yı, Cordoba'yı, Sevilla'yı ve Granada'yı yaratan bir tarih. İbn Rüşd'ün, İbn Haldun'un medeniyeti. Müslümanların, Hristiyanların ve Musevilerin yaşadığı bir hoşgörü tarihi. Şimdi hepsi kayboldu. Önümüzde çok kızgın bir deniz ve gizemli bir gelecek. Çabuk gemilere diyordu fanatik din adamı ve nöbetçiler bize vuruyordu. Çocuklar her seferinde daha yüksek sesle ağlıyorlardı ve insanlar bağırıyordu. Allah'a ısmarladık Endülüs, Allah'a ısmarladık Castilla, Allah'a ısmarladık Valencia, Allah'a ısmarladık evim, köyüm, tarlam, nehrim, Allah'a ısmarladık Endülüs, Allah'a ısmarladık kalbim. Çok tehlikeli ve uzun bir seyahatten sonra Tunus'un Rades limanına demir attık. Orada Tunus Beylerbeyi Osman Bey ve Aziz Abu Gayt el-Keçeci bize çok yardım ettiler. Kendi kimliğimizi koruyoruz. Kendi Endülüs kimliğimizi. Birçoğumuz hala İspanyol dilini iyi konuşuyoruz ve özellikle Castilla dilini. Hanımlarımız Endülüs yemeklerini yapmayı unutmuyorlar. Testur'da bugüne kadar boğa güreşleri yapılıyor. Hala bayramlarda flamenko söylüyoruz. Tunus çok güzel ve iyi ama bizim ülkemiz değil. Çünkü bizim ülkemiz Endülüs'tür. Orada doğduk. Dedelerimizi oraya gömdük. Eğer ağaçlara ve surlara sorarsanız, onlar size Endülüslü olduğumu söyleyeceklerdir. Ben Endülüslüyüm.
Her gün üniversitede ders verdikten sonra buraya geliyor. Yüzyılların anısını kutsal bir emanet gibi koruyup ibadet aşkıyla üzerinde çalışmalar yapıyor. Aile kütüphanesi olmaktan çok bir tarihi saklayan arşiv. Herhangi bir aile geçmişi olmaktan çok bir medeniyetin bugüne kalan birikimi. Aile kökü Endülüs'e dayanan binlerce Tetuanlı'dan biri. Mağrib'in bu küçük şehrinde bir aile kütüphanesinde on binden fazla tarihi eser, belge saklı. Babasından devraldığı binlerce kitap ve belge arasında neler yok ki? Endülüs izini en çok taşıyan muhteşem evler. Avlulu Endülüs evleri Tetuan'ın tarihi geçmişine ve kimliğine işaret ediyor. Bu evlere yansıyan sadece bir dönemin zenginliği değil, aynı zamanda ince bir sanat zevkini bugüne taşıyorlar. Daracık Elbeyzin sokaklarındaki kafeler, çayhaneler Elhamra'dan esintiler taşır. Modern zamanların Endülüs'ü. Elhamra'ya tepeden bakılan manzara noktasındaki minare ise Endülüs'ün gerçek ruhunu yansıtan bir sestir. Minaresi ve ezanıyla yaşayan Endülüs. Hatta Elhamra denilince akla gelen Arapça ayetler bile aynen buraya işlenmiş.
Mudahhar sanatın örnekleri tüm İspanya'ya yayılacaktır zamanla. Ücra dağ köylerindeki bir kiliseden, ele geçirilen Müslüman şehirlerde yerle bir edilen eserlerin yerine yükselen yapılara. Devasa katedrallerdeki izlerden bu yapıların Müslüman ustalara yaptırıldığı anlaşılır. Bir medeniyeti sembolize eden eserleri inşa eden eller, farklı bir medeniyetin hizmetine girmiştir artık. Tarihin yakıcı bir çelişkisi olarak Endülüs ışığını kaybederken, ufukta onu hatırlatan eserler yükseliyordu. Engizisyonlardan sürgünlere, zorla Hristiyanlaştırmalardan işkencelere. Ve Gırnata'nın düşmesiyle Endülüs Müslümanlarının karanlıkta kalan acılı tarihi henüz başlıyordu.